46. sorumuz aşağıda dikdörtgen biçimindeki bir evin ölçüleri gösterilmiştir diyor. Evet, 3x artı 2 metre, x artı 1 metre şeklinde. Bu evin bir köşesinden 5 metre, ardışık olmayan diğer köşesinden 4 metre uzaklıktaki noktalardan şekildeki gibi diyor bahçe bölümü planlanmıştır diyor bize. Şimdi burada şöyle bakalım. Bir kısmı 3x artı 2 değil mi? Şurası 3x artı 2. Şurası da nedir? Burasına baktığımızda x artı 1 metre. Bize ne diyor? Evin bahçesinin alanını metrekare cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bakın bir kere şöyle yapabiliriz. Şuradan uzattığımızda, yani şu kısımdan itibaren aldığımızda şöyle şu bölgeyi bulabiliriz değil mi? Nasıl bulabiliriz şurasını? 5 ile burası ne yaptı? X artı 1 4 daha x artı 5 yaptı. Şurası x artı 5. O zaman şuradaki alan nedir? 5 çarpı x artı 5 ile bulacağız. Yani 5x artı 25 buradan geldi. Peki buradan baktığımızda burası şuraya kadar 4. Bunun karşısı nedir? 3x artı 2'dir değil mi? Şuradaki yeşil alan kaldı. Yani evin bittiği şu noktadan bu arka kısmında kalan yeşil alan kaldı. Orası da nedir? 4 çarpı 3x artı 2 ile bulacağız orayı da. Yani 12x artı 8'dir. 5x artı 25 ile 12x artı 8'i topladığımızda ne yapacak? 17x değil mi? 25 ile de 8'i topladığımızda 33 yaptı. 17x artı 33 doğru yanıtımız B seçeneğidir diyoruz.